Turnuvamıza katılan geçen senemizin, geçen turnuvamızın en centilmen takım sorumlusu Çamoluk Pınarlı. Tabii ki birlikteyiz. Turnuvamızla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Bu seneyi hakkında, geçmiş seneler hakkında.
Vallahi geçmiş senelere zaten söylenecek bir şey yok. Yani gereğini e, en güzel şekilde yaptığımıza inanıyorum. E, bu sene de zaten olağanüstü açılışımızda yaklaşık iki bin iki bin beş yüz kişilik bir katılımla gerçekten çok güzel bir açılış oldu. Turnuva bütün Giresunlularımıza hayırlı olsun diyorum ben. Bizim yine hedefimiz, bir soracak olursanız hedefimiz tabii ki geçen seneki revimizin daha üzerine koyarak Çamoluk'un e, Giresun'un en uzak köyü olarak biz Giresun neredeyse biz oradayız diyoruz. Biz her zaman Giresun hemşirelerimizin yanında olmaya var olacağız. Allah nasip ederse de işte bu turnuvada yine e, hedefimiz en centilmen takım olarak bu turnuvada alnımızın akıyla köyümüzü en iyi şekilde temsil ederek buradan ayrılmayı istiyoruz. E, bu arada e, ben de komitedeyim. Gerçekten e, çok emek verdik bu turnuvaya. Yaklaşık beş altı aydır işte biz de işin içerisindeyiz. E, organizasyonla uğraşıyoruz. Çok güzel olduğuna inanıyorum. E, Allah'a çok şükür yani inşallah alnımızın akıyla çıkacağız diyorum. Emeği geçen diğer arkadaşlara da başta Hasan Turan Beyefendi olmak üzere, Abdullah Başkanım olmak üzere, Temel abi, işte e, sağ görevlileri Kaya Bey, Yüksel abi, e, hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük özveriyle uğraşıyorlar. Allah hepsinden razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Çamoluk Pınarlı takımımıza da her takımımızda olduğu gibi turnuvamıza kattığınız değerden ötürü teşekkür ediyoruz. Ve turnuvamızda istediğiniz başarıya ulaşmanızı dileyerek başarınızın devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Ben de bu arada e, son bir şey olarak e, takım oyuncularıma, e, dernek başkanıma, gençlik kolları başkanıma buradan sizin aracılığınızla bizlere vermiş olduğu destekten ötürü teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.